Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hızlı bir şekilde nasıl sprey yapabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle ana menüden oynaya basıyoruz. Oyun buldan atölyeye giriyoruz. Buradan Recoil Master adlı map'a giriyoruz. Öncelikle bu map sizde olmadığı için atölyeyi açarak map'ı indirmemiz gerekiyor. Ara kısmından Recoil Master yazarak map'ı indirebiliriz. Buradan abone olunca map otomatik olarak iniyor. En azından bir yıl önce öyleydi. Ben de indirdiğim için şu an indirmeyeceğim. İndirdikten sonra ana menüden yine aynı şekil oyun bul, atölye, arkası Recoil Master'a girebiliriz. Yani map'ın yüklenmesi yaklaşık 10-15 saniye sürüyor. İstiyorsanız bir 10-15 saniye ileri alabilirsiniz. Sonunda yüklendi. Yaklaşık bir 20-30 saniye oldu herhalde. Keşke durdurup birleştirseydim videoyu ama geç kaldığım için de yarıda kesmek istemedim. <clears throat> Şimdi kısaca size hemen bahsedeceğim. Öncelikle map'ı tanıtayım. Map'ın içinde bu kısımda donate'ler var. Yani map'a atölyede indirenlerden donate yapanların ismini ve kendi yazdıkları yazıları burada paylaşıyorlar. Ondan sonra burada da bir rehine gibi karakteri var. Vurunca otomatik olarak yere düşüyor. Oralarda pek bir şey yok. Map'a girdiğimizde sol kısımda hemen silahlarımız var. Buradan AK'yi seçeyim. Onun dışında bütün silahları ateş ederek alabilirsiniz. Buradaki özelliklerden bahsedeyim. Bu reset, buraya vurdukça bunu resetliyor. Bu kendimizi kilitliyoruz. WASD ve benzeri tuşlar çalışmıyor. Onun dışında sağ taraftaki önemli ayarları söyleyeceğim. Moving olan bu şeyi hareket ettiriyor. Gereksiz. <coughs> Kimine göre gerekli. Onun dışında diğeri de sınırsız mermi. Bu en önemli. Yani bunu kullanmanızı öneriyorum. Çünkü şimdi sprey deneyeyim mesela kafa odaklı.
Sol altta bana istatistik veriyor. Kaç tane kafaya attığımı. 8 tane atmışım. Yani minimum 10 tane atmaya çalışın kafa odaklı sprey yaparken. Şimdi biraz kötü attım. Yani şimdi kapatayım. Onun üst taraftaki pencere de çok önemli. Burada sizin mermilerinizin nasıl yön aldığını gösteriyor. Mesela hangi mermiden sonra AK'de nereye mouse'u çekmeniz gerektiğini bak. Orayı burada gösteriyor mesela. İlk başta böyle gidiyor. Biraz aşağı sağ tarafa. Sonra sol. Sonra sağ. Yine sol. <coughs> Bu şekilde gidiyor. Şimdi başka pek anlatılacak bir şey yok. Bir sprey deneyeyim. Bu yeşil şey ise yeni başlayanlar için bu yeşili takip etmeleri lazım. Mesela göstereyim. <coughs> Crosshair'imizi yeşili takip ederek, yani size öğretiyor nasıl sprey yapacağınızı. Şu anda kötü yaptım çünkü yeşili tam takip edemedim. Kendim yapsam mesela kaç dışarıda var? 3, 4, 5, 6, 7, şurada da 8. 8 tane dışarıda var. Bir de hiç yeşili takip etmeden atacağım. Şu halka içine bakayım kaç tane tutturabileceğim. Yine bayağı kaçırdım da bakayım 1, 2, şurada var galiba 3, 4, 5, 6, 7. Şu da sayılırsa 8. Yani eşit ama bir daha deneyeyim, daha iyi atmam lazım. <coughs> Tahmin ettiğim gibi 3, 4 tane attım bu sefer dışarı. Yani denedikçe burayı 0 bile yapabilirsiniz. Şu anda ben 3. atışımdayım yani. Yaklaşık 10 dakika denesem 0'a yakın atarım. Belki bir iki tane kaçırabilirim. Böyle önermiyorum. Bunu da yapın ama bunu kesinlikle ekleyin çünkü bu size daha iyi istatistik veriyor. Resetleyeyim. Bir de bunu body deneyeyim full. Gördüğünüz gibi sol altta istatistik veriyor. Bu da bayağı bir önemli. 15 tane body vurmuşuz. Başka anlatılacak bir şey kalmadı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Onun dışında kanalda cs go rehberi birkaç tane de olacak. Oyun odaklı bir kanal olmadığı için fazla rehber tutmayacağım. Yani oyun videosu geleceğini sanmıyorum ama rehberleri birkaç tane olacak her oyunun. Herhalde. İyi günler, izlediğiniz için teşekkürler.